Merhaba, bu kaynak incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde gerçekten üzerinde bayağı bir düşünülmesi gereken bir metin var. Başlığı, Dini Bilgi ve İslam'ı Terk. İçinde de oldukça hani çarpıcı iddialar ve cevaplar içeren alıntılar bulunuyor.
Evet.
Metin hemen başta, yani hepimizin aklına takılabilecek bir soruyu ortaya atıyor aslında. Diyor ki, Aziz Nesin gibi, düşünün 11 yaşında hafız olmuş biri ya da Turan Dursun gibi imamlık, müftülük yapmış.
Hı hı.
Yani din konusunda ciddi eğitim almış kişiler nasıl oluyor da İslam'ı terk ediyorlar?
Evet, bu çok temel bir soru aslında.
Genelde şey bekleriz, hani bilgi arttıkça inanç güçlenir diye düşünürüz, değil mi? Ama burada sanki tam tersi bir durum var gibi. İşte bu metin bu kafa karışıklığına çok belirli bir yerden bakıyor. Gelin bu bakış açısını biraz daha yakından inceleyelim.
Evet, metnin merkezindeki iddia aslında şaşırtıcı derecede net ve bir o kadar da provokatif diyebiliriz belki. Bu kişilerin dini bilmedikleri için terk ettikleri öne sürülüyor.
Bilmedikleri için mi? O kadar eğitimden sonra.
Aynen öyle. Yani onca eğitime rağmen metne göre durum şu, bu isimler dinin asıl kaynağı olan Kur'an'dan hani doğrudan beslenmek yerine nesilden nesile aktarılan yorumları, kalıplaşmış bilgileri, metin buna atalarının müktesebatı diyor. İşte bunu din olarak benimsemişler.
Atalarının müktesebatı. Bu ifade kilit anlaşılan. Hatta metin daha da ileri gidiyor, buna cehaletin tahsili diyor.
Evet.
Yani öğrenilen şeyler aslında kişiyi Kur'an'ın özünden uzaklaştırıyor. Bir tür eğitimli cehalet birikimi gibi mi? Bu bayağı ağır bir ifade aslında.
Oldukça.
Turan Dursun'un Din Bu serisi de tam bu noktada örnek veriliyor sanırım, değil mi?
Dediği şey aslında Kur'an'ın kendisi değil, kendi öğrendiği ve din zannettiği o geleneksel bilgi yığını, o müktesebat.
Anladım.
Yani metnin iddiasına göre Dursun aslında Kur'an'ı değil de Kur'an adına konuşan ama Kur'an'dan uzaklaşmış bir geleneği hedef alıyordu.
Peki metnin kullandığı bir benzetme var. Kardan adam döver gibi din gerçeğini inkar etmek. Bu da sanırım bu durumu anlatıyor.
Tam olarak onu anlatıyor. Yani eleştirilen şey kardan yapılmış, geçici, insan ürünü bir figür ama onu dinin kendisi sanıp ona saldırılıyor.
Peki metin bu ayrımı yapabilmenin, yani Kur'an'ın özü ile bu geleneksel birikimi ayırmanın yolu olarak neyi öneriyor? Nasıl yapacağız bu ayrımı?
İşte tam burada tedebbür kavramı devreye giriyor.
Tedebbür.
Metin diyor ki bu kişilerin temel eksiği Kur'an üzerine yeterince derinlemesine düşünmemiş olmaları. Onu anlama çabasına girmemişler. Hatta Muhammed Suresinin 24. ayetini hatırlatıyor. Hala Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar mı yoksa kalpleri üzerinde kilitler mi var? Metne göre asıl mesele bu doğrudan aracısız anlama çabasının eksikliği.
Yani metin şunu mu diyor?
Eğer bu kişiler o atalarının müktesebatı dediği şeyle efsunlanıp kalpleri kilitlenmeseydi ve doğrudan Kur'an'a yönelip onu tedebbür etselerdi, yani anlamaya çalışsalardı, sonuç farklı mı olurdu?
Evet. Metnin temel argümanı tam olarak bu yönde. Hatta bu fikri desteklemek için Araf suresi 3. ayete de işaret ediyor. Rabbinizden size indirilene uyun, onun berisinde destekçilere uymayın.
Yani aracılara uymayın diyor.
Aynen. Metnin yorumuna göre bu ayet aracıları, yorumları veya işte o müktesebatı üreten zihinleri, metin buna evliya edinenler diyor, onları takip etmek yerine doğrudan Allah'ın indirdiğine yani Kur'an'a odaklanmayı emrediyor. İddia o ki bahsi geçen isimler bu emrin gereğini yerine getiremediler. Neden? Çünkü zihinleri zaten o müktesebatla kilitlenmişti.
İşte burası gerçekten işin ilginçleştiği yer. Yani metin bu oldukça iddialı tezini sadece bir mantık yürütmeyle bırakmıyor.
Hayır hayır.
Hı hı. Doğrudan Kur'an ayetleriyle desteklemeye çalışıyor. Yani Kur'an'ın kendisini kullanarak Kur'an dışı kaynaklara veya işte çelişkili gibi görünen geleneksel yorumlara neden güvenilmemesi gerektiğini anlatmaya çalışıyor.
Kesinlikle. Metin argümanını Kur'an'ın kendi iç tutarlılığı ve yeterliliği üzerine kuruyor. Bakın mesela Nisa suresi 82. ayeti gündeme getiriyor.
Evet, ne diyor ayet?
Hala Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar mı? Eğer Allah'tan başkası katından gelmiş olsaydı elbet onda birçok çelişki bulurlardı. Metne göre eğer insanlar nasih mensuh gibi hani bir ayet diğerini kaldırır iddiası var ya,
Evet, o geleneksel yorumlama yöntemleri.
aynen o tür geleneksel yorumlama kalıplarından veya işte usul ezberlerinden sıyrılıp sadece Kur'an'a baksalardı bu içsel tutarlılığı göreceklerdi. Metin diyor ki bu insanlar Nisa 82'den nasiplenemediler. Yani Kur'an'daki bu tutarlılığı göremediler. Çünkü metine göre bir ayet yani bir delil başka bir ayeti yani başka bir delili iptal etmez. Ancak teyit eder veya açıklar.
Anlıyorum. Yani metin diyor ki, çelişki gibi görünen durumlar aslında Kur'an'ın kendisinde değil, onu yorumlama biçimlerimizde veya ona sonradan eklenen dışsal unsurlarda aranmalı.
Aynen öyle.
Ve bu tutarlılığı görememek de yine o tedebbür eksikliğinden mi kaynaklanıyor?
Metnin mantığı bu şekilde işliyor, evet. Hatta bu noktayı güçlendirmek için Kur'an'ın eksiksiz ve yeterli olduğu fikrine odaklanıyor. En'am suresi 114 ve 115. ayetler bu bağlamda kullanılıyor.
Ne diyor o ayetler?
114'te Allah'ın dışında bir hakem mi arayayım? Mesajı size ayrıntılı sunumlar olarak indiren O'dur, diyor. 115'te de Rabbinin sözü doğruluğu ve adaleti ortaya koyma bakımından tamamlanmıştır.
Onun sözlerini değiştirebilecek yoktur.
Tamamlanmıştır diyor.
Evet, metin bu ayetleri şöyle yorumluyor. Eğer Kur'an zaten tamamlanmış ve ayrıntılıysa neden onun üzerine başka hakemler koyuyoruz? Yani hadis, fıkıh, kelam gibi geleneksel disiplinler veya metnin ifadesiyle ataların ezberleri, usul diye, fıkıh diye sunulanlar. Metin diyor ki, bu kişiler Kur'an'ın anlaşılamaz veya eksik olabileceğini düşünerek aslında Allah'tan başka ilah yok ilkesinin altını boşalttıklarının farkına varamadılar.
Bu gerçekten çok keskin bir Kur'an merkezlilik vurgusu. Peki ya diğer kaynaklar? Mesela hadisler. Metin bu konuda ne diyor? Onları tamamen dışlıyor mu?
Metin, Casiye Suresi 6. ayeti öne çıkararak aslında bu soruya bir cevap veriyor. Ayet şöyle: Bunlar gerçeği ortaya koymak üzere sana sunum yaptığımız Allah'ın ayetleridir, delilleridir. Allah'tan ve delillerinden sonra hangi hadise, söyleme inanırlar? Buradaki hadis kelimesinin söz, söylem anlamına geldiğini belirtiyor metin. Ve şu soruyu sordurtuyor aslında. Allah'ın kendi ayetleri, kendi delilleri varken başka hangi söze inanılır? Metin bu ayetinde işte bahsi geçen kişilerin tam kavrayamadığı bir nokta olduğunu ima ediyor. Yani Allah'ın ayetlerinden sonra başka kaynaklara yönelmenin sorgulanması gerektiğini vurguluyor.
Anlıyorum. Yani metin sadece Kur'an'ı temel almayı savunmakla kalmıyor, aynı zamanda Kur'an dışındaki bilgi kaynaklarına dayanarak din adına hüküm vermeyi de eleştiriyor.
Evet, evet. Bu eleştiriyi desteklemek için mesela Kalem Suresi 36-37. ayetleri de kullanıyor. Size ne oluyor? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Yoksa bir kitabınız var da ondan mı ders alıyorsunuz? Metnin bağlamında bu şu demek, Kur'an dışında bir kitaba veya kaynağa dayanarak hüküm vermek, din adına konuşmak temelsizdir.
Peki.
Yine aynı çizgide Hucurat Suresi 16. ayette hatırlatılıyor. De ki, Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Allah göklerde ve yerde olanı bilir. Allah her şeyi bilendir. Metnin argümanına göre insan ürünü yorumları veya o geleneksel bilgiyi dinin mutlak kaynağı gibi sunmak adeta Allah'a din öğretmeye kalkışmak gibi bir anlama gelebilir.
Çok net ifadeler gerçekten. Ve sanırım tüm bu argümanları toparlayan son bir ayet daha var metinde alıntılanan Furkan Suresi 30.
Aynen öyle ve Resul de der ki, Ya Rabbi, benim kavmim bu Kur'an'ı öte tutmuşlar. Metin için bu ayet sanki tüm meselenin özeti gibi. Asıl sorunun Kur'an'ın terk edilmesi, ihmal edilmesi, kenara itilmesi, metnin ifadesiyle öte tutulması olduğunu vurguluyor ve metin Aziz Nesin veya Turan Dursun gibi isimlerin durumunu da tam bu noktaya bağlıyor.
Onların terk ettiği şey aslında zaten Kur'an'ı öte tutmuş, ondan uzaklaşmış bir anlayıştı diyor. Kur'an'ın kendisi değildi.
Peki şimdi tüm bu parçaları birleştirdiğimizde nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Metnin sunduğu bu analiz, yani dinleyenlerimiz için, sizin için ne ifade etmeli?
Şöyle bir özet yapabiliriz belki. Metin bize aslında iki farklı din anlayışı sunuyor. Birincisi, doğrudan Kur'an'a dayanan, onu tedebbür ederek, yani derinlemesine düşünerek anlamaya çalışan bir din anlayışı. İkincisi ise metnin işte atalar dini, müktesebat, ezberler olarak adlandırdığı, kuşaktan kuşağa aktarılan insan yorumları ve geleneklerle şekillenmiş bir bilgi birikimi.
Evet.
Metnin temel iddiası şu, İslam'ı terk ettiği söylenen entelektüeller veya eski din görevlileri aslında bu ikinci türdeki birikimi din sanmışlar ve onu reddetmişler.
Yani metne göre bu kişiler aslında Kur'an'ı değil de Kur'an adını oluşturulmuş ama zamanla onun önüne geçmiş veya onu gölgelemiş olan beşeri yapıları reddediyorlar.
Aynen.
O kardan adam benzetmesi de bunu anlatıyor. Vurdukları hedef asıl ve kalıcı olan değil, onun geçici ve insan yapımı bir taklidi. Fakat metne göre bu ikisi arasındaki ayrımı yapamıyorlar.
Neden yapamıyorlar? Çünkü metin diyor ki zihinleri o müktesebatla, o ezberlerle kilitlenmiş.
Kilitlenmiş.
Evet, metin bu durumu dini ilimler denen atalarının müktesebatı üzere bir ezberle kilitlenenler olarak tanımlıyor ve bu kilitlenmenin onları Kur'an'ı kaynağından saf haliyle okuyamaz hale getirdiğini iddia ediyor. Hatta daha da ileri gidip bu müktesebatla kilitlenenlerin bir tür efsunlanma yaşadığını ve bu nedenle Kur'an'ı asla doğrudan okuyamadıklarını öne sürüyor. Bu tabii oldukça güçlü bir iddia.
Kesinlikle.
Ve bilginin nasıl öğrenildiğinin bilginin kendisi kadar önemli olduğunu vurguluyor metin. Geleneksel yöntemi cehaletin tahsili olarak nitelerken doğru yöntemi Kur'an'ı doğrudan, aracısız ve tedebbür ile okumak olarak sunuyor.
Bu analiz, yani din ve bilgi ilişkisi üzerine düşünürken gerçekten farklı bir kapı aralıyor. Peki bu bakış açısının sizin için pratik anlamı ne olabilir? Sadece dini konular için değil belki, genel olarak bilgiye yaklaşımımız açısından.
Bu çok önemli bir nokta. Bu metnin sunduğu çerçeve aslında her türlü karmaşık bilgi sistemiyle, bu bir felsefe olabilir, bir ideoloji, bilimsel bir teori veya işte dini bir metin olabilir, nasıl ilişki kurduğunuz konusunda sizi düşünmeye sevk ediyor.
Yani karşılaştığınız bir bilginin, bir argümanın ne kadarı doğrudan ana kaynağa dayanıyor, ne kadarı zaman içinde eklenmiş yorumlar, kültürel etkiler, tarihsel birikimler veya işte kurumsallaşmış yapılar tarafından şekillendirilmiş.
Hı hı. Bu ikisini birbirinden ayırt etmek ne kadar mümkün ve ne kadar önemli?
Metnin önerdiği yol oldukça radikal görünüyor aslında. Ana kaynağa dönmek ve diğer her şeyi onun ışığında değerlendirmek, hatta gerekirse ikincil plana atmak. Evet.
Bu metin özelinde kaynak Kur'an ama prensip başka alanlara da uygulanabilir gibi duruyor.
Kesinlikle. Metnin temel tezi şu. Eğer bu kişiler metnin önerdiği gibi tüm o ezberlerden, usul kalıplarından yani öğrendikleri müktesebattan zihinlerini arındırıp Kur'an'ı ön yargısız bir şekilde tedebbür etselerdi, yani üzerinde samimiyetle ve derinlemesine düşünselerdi, İslam'ı terk etmezlerdi.
Neden?
Çünkü metne göre Kur'an'da çelişki yok, Nisa 82 ve o zaten tamamlanmış eksiksiz bir mesaj, En'am 115. Dolayısıyla inkara veya terk etmeye götüren şey, Kur'an'ın kendisi değil, ona yapışmış veya onun anlaşılmasını perdeleyen beşeri unsurlar.
Bu, yani bilgiye ulaşma yönteminin sonucun kendisini nasıl belirleyebileceğine dair çok çarpıcı bir iddia. Yöntem olarak müktesebatı ezberlemek yerine Kur'an'ı tedebbür etmeyi koyuyor.
Aynen öyle. Bu sizin için de şu soruyu gündeme getiriyor aslında. Bir konuda bilgi edinirken sadece ne öğrendiğinize mi odaklanıyorsunuz yoksa o bilgiyi hangi yöntemle, hangi filtrelerden geçirerek edindiğinize de dikkat ediyor musunuz?
Evet, bu önemli. Birincil kaynaklarla ikincil yorumlar arasındaki dengeyi nasıl kuruyorsunuz? Bu metin, birincil kaynağa mutlak öncelik verilmesi gerektiğini savunuyor.
Bu kaynak incelemesinde bize katıldığınız için teşekkürler. Bugün ele aldığımız metin, bilgi, inanç ve terk etme eylemi arasındaki ilişkiye dair çok net ve bence tartışmaya da oldukça açık bir iddia sundu. Özetle neydi?
Aziz Nesin ve Turan Dursun gibi isimlerin İslam'ı terk etmelerinin nedeni Kur'an'ı bilmemeleri değil, tam tersine Kur'an yerine geçirdikleri atalar dinini, yani o geleneksel bilgi birikimini, müktesebatı çok iyi bilmeleri.
Evet.
Fakat bu birikimin Kur'an'ın kendisi olmadığını fark edememeleri olduğu savunuldu. Çözüm olarak da ne önerildi? Kur'an'a doğrudan yönelme ve onu tedebbür etme.
Evet, metin Nisa 82, En'am 114-115, Caziye 6 gibi ayetlere dayanarak Kur'an'ın kendi kendine yeterli, çelişkisiz ve tamamlanmış olduğunu, Diğer kaynakların yani hadis, fıkıh vesaire bunların ona hakem kılınamayacağını ve asıl sorunun Furkan 30'da belirtildiği gibi Kur'an'ı öte tutmak olduğunu iddia etti. Şimdi size üzerinde düşünebileceğiniz son bir soru bırakalım isterseniz.
Buyurun.
Metnin bu kadar vurgulu bir şekilde Kur'an'ı tek ve mutlak merkez olarak konumlandırması ışığında, İslam düşünce tarihinde yüzyıllar boyunca gelişmiş olan o devasa tefsir külliyatları var, hadis koleksiyonları var, metinde de eleştirel bir dille anılan fıkıh yani hukuk ekolleri var, kelam yani teoloji tartışmaları var. Bütün bu geleneksel ilmi yapıların yeri ve değeri nasıl anlaşılabilir?
Güzel soru.
Yani temel bir kutsal metin ile onun etrafında oluşan bu zengin ve karmaşık yorum geleneği arasındaki ilişki nasıl kurulmalı? Bu metnin sunduğu o radikal Kur'an merkezli bakış açısı, bu köklü ilişkiyi nasıl yeniden değerlendirmemizi veya belki de tamamen yeniden tanımlamamızı öneriyor? Bu geleneksel birikim, metnin iddia ettiği gibi sadece bir müktesebat mıdır, yoksa Kur'an'ı anlamada vazgeçilmez araçlar mıdır? İşte bu sorular sanırım metnin bize bıraktığı en önemli düşünce egzersizlerinden biri olabilir.